İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, bu videoda Cuma maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var, fena değil aslında bakarsanız. Büyük maçlar biraz daha riskli tabii ama böyle gol olabilecek güzel maçlar seçtim sizin için. Sabahtan başlayacağız Avustralya Ligi'nden. Akşam işte Lyon maçıyla kapatacağız. Güzel bir video olacak bence. Ama öncelikle gelenler abone değilseniz abone olursanız harika olur. Bir like atarsınız, bir yorumlarda mesela bir Lyon Monaco maçının skorunu belirtirsiniz. Ben de skor bilen bir arkadaşı VIP canlı grubuna alırım. Hafta sonu çok güzel geçecek diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden arkadaşlar hemen size o like atma işini, yorum yapma işini hallettikten sonra ücretsiz Telegram grubundayız. Cuma günü tamamen ücretsiz Telegram grubunda olacağız. O yüzden ücretsiz Telegram grubuna bekleriz. Onun da linkini şöyle hemen bırakayım. Kendi yorumumun altına da hashtagliyorum buraya. Oradan gelebilirsiniz ücretsiz Telegram grubumuza. Oraya da NBA'ler veriyorum biliyorsunuz. Aynı zamanda Cuma günü tüm gün katıl gruplarında ne yapıyorsak, yani katıl butonuna özel Telegram gruplarında ne yapıyorsak orada Cuma günleri onu yapıyoruz. O yüzden bekleriz efendim diyelim. Ve gelelim Cuma günü maçlarına. Bu arada bir yandan Fenerbahçe maçı oynanıyor. Fenerbahçe maçında 2.5 üstü tahminimiz vardı. Ana tahminimiz. O geldi şimdi 3. golle. Bir yandan gözüm oraya gidiyor. O yüzden kusura bakmayın yani. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Bugün güzel maçlar var dediğim gibi. İlk maçımız Melbourne City Sydney mücadelesi. Bu maçın ilkini zaten karşılıklı gol olarak vermiştim ben. Sydney'in evinde karşılıklı goldü. 1-1 bitmişti maç. Burada artık Melbourne City bu maçı kendi evinde kazanır arkadaşlar. Düz kazanırın oranı 1.61. Bence gayet de güzel oran. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst, çünkü evinde en son oynadıkları, yani aralarında oynadıkları son 5 maç, Melbourne City'nin evinde oynadıkları son 5 maçta Melbourne City 2 gol atmış arkadaşlar Sydney'e. Bu maçta 2 gol atar. Ev 1.5 üstü 1.48, gayet güzel bir oranı var. Tek isterseniz bunu alıp çıkabilirsiniz. Hani maç sonucu istemeyen. 1.48'de güzel oran. Maç sonucu 1, 1.62. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst 1.91. Ama Melbourne City muhakkak gol yer diye düşünüyorum. Çünkü Sydney'de gol atabilen bir takım. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst de neden olmasın 2.31 orandan denenebilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varına bulaşmayacağım. Aslına bakarsanız öyle bekliyorum yani. Karşılıklı gol var ve üst 3-1, 2-1 falan gibi Melbourne City galibiyeti bekliyorum. Verdiğim tahminler de o şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Darmstadt Magdeburg maçı. Heidenheim diyecektim. Darmstadt ligde lider biliyorsunuz. Geçen hafta bizi çok fena yatırdı. Gol bile atamadı Hannover deplasmanında ama bu maçta artık gol atıp kazanması gerekiyor. Zaten oranı da çok düşük açmışlar. 1.28 oran. Bu maçı kazanırsa garantiliyor.
67 puan yapıyor. O yüzden bence bu maçı Magdeburg karşısında kazanır. Magdeburg da zaten ligde kalmayı garantiledi. Onlar da 40 puan yaptılar. Aşağılardan son dakikalara doğru artık böyle bir tırmanış yaptılar. Burada gollü bir maç bekliyorum. Magdeburg da gol atabilir. Darmstadt da 2 tane atar diye düşünüyorum. 2.5 üstü de olabilir ama 3.5 üstten açmışlar yurt içi. Yurt dışı değerlendirenler, yurt dışından bizi takip edenler ev 1.5 üst ve kazanır gibi de alabilirler bu maçı. Ben çünkü en azından 2 gol atmasını bekliyorum Darmstadt'ın, artık seyircisinin önünde bu maçı kazanır. 1.28 oranı. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız Holstein Kiel ile St. Pauli arasında. Burada da St. Pauli'nin herhangi bir iddiası kalmadı. Holstein Kiel'in de aynı şekilde. İki takım da iddiasız ve golcü takımlar ve iyi takımlar aslına bakarsanız. Holstein Kiel muhakkak gol atar kendi evinde. Kendi evinde oynadığı maçların çoğu zaten 2.5 üstü oldu. Yani 16 maçın 12'si 2.5 üstü oldu Holstein Kiel'in. St. Pauli'nin de deplasmanda oynadığı 16 maçın 10'u 2.5 üstü oldu. Bu maçta da karşılıklı gol var ve 2.5 üst bekliyorum açıkçası arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla değerlendirilebilir. Karşılıklı gol var 1.28, üst 1.34. Bu şekilde de tekli de alınabilir. Ama ben karşılıklı gol var ve üstü tercih ediyorum. 1.44 orandan arkadaşlar. St. Pauli'yi kazanmaya daha yakın görüyorum ama Holstein Kiel de kendi evinde iddiası olmayan St. Pauli karşısında kazanırsa da şaşırmam açıkçası. O yüzden tarafına hiç bulaşmadım maçın. Diyelim ve devam edelim. Freiburg-Wolfsburg mücadelesi var arkadaşlar. Freiburg'un Şampiyonlar Ligi için hala umudu var. Wolfsburg'un da UEFA Ligi ya da Konferans Ligi'ne katılmak için hala umudu var. Wolfsburg hemen arkasında Leverkusen var. 49 puanda eşitler. Freiburg'da bir üstünde hemen Union Berlin var 59 puanla. Freiburg'da hem Leipzig'in hem Union Berlin puan kaybetmesini bekleyecek kazanarak. Önümüzdeki haftada deplasmanda Eintracht Frankfurt'la oynayacaklar. O yüzden hani bu maçta kazanmak isteyeceklerdir. İki tarafın da hala hedefi var, onu demek istiyorum. O yüzden maçta ben karşılıklı gol var alacağım arkadaşlar. 1.40 bunun oranı. İki takım da zaten bu sene iyi performans gösterdiler bence. Hani ligde ilk 10 sırada kaldılar. Hatta Freiburg çok uzun süre ilk 3'teydi. O yüzden ben Freiburg'u bir tık daha önde görüyorum. Ev 1.5 üstü riskli tahminim olacak bu maçta. Ama Wolfsburg da gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. 1.40, ev 1.5 üstü 1.80 arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirilebilir. Devam edelim. Freiburg maçından çıktık. Sassuolo ile Monza'nın maçı var. Monza da son dakikalarda hata geçen takımlardan bir tanesi. Son dönem iyi performans gösteriyor. Sassuolo zaten hani orta sıra takımlardan biri. Monza da aynı şekilde. Sassuolo 13. puanda, hatta Monza 9. puan 9 13.
Sassuolo 13. sırada, Monza 9. sırada. Gerçekten hani lig başladığında buralarda olurlar mıydı? Tahmin edemiyorduk yani. Ben edemezdim. Monza'yı biraz daha aşağıda bekleyebilirdim ki lige kötü başlamıştı. İyi toparladılar gerçekten. Karşılıklı gol var bekliyorum bu maçta arkadaşlar. Karşılıklı gol varı 1.42 düz değerlendirilebilir. Karşılıklı gol var ve üstte 1.66. Yine bence hani iki tarafında hiçbir iddiası yok. Avrupa iddiası yok. Düşme çıkma iddiası yok. O yüzden karşılıklı gol var. Rahat değerlendirilebilir bu maçta. Ana tahminim bu olur. Gelelim Lyon-Monaco mücadelesine. Burada da aslına bakarsanız yani iki takım da bu sene hayal kırıklığı yaşadı diyebiliriz. Monaco'nun hala bir şansı olabilir hani yukarısı için. En azından Avrupa kupaları için ama Lyon'un o şansı da çok az kaldı açıkçası. Burada ben 2-2 bekliyorum arkadaşlar maçı. Yani 2-2, iki tarafta ikişer gol atar diye bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol, karşılıklı gol üst. Hatta risklisi de 3.5 üst olabilir. Ev 1.5 üst, deplasman 1.5 üst. Hani bu şekilde de değerlendirilebilir. O yüzden zorlu bir maç olacağını düşünmüyorum. İki tarafta gol atar ve üst olur maç. Bu da son maçımdı. Bu arada bir penaltı pozisyonu oldu da ona bakıyorum. <laughs> Şeyde Fenerbahçe maçında direkt penaltıyı çaldı zaten hakem. Net. Evet, hiç ayağına topa değmemiş. Ferdi indirmiş. Evet. Orada da 3-1 olacak skor büyük ihtimalle. Karşılıklı gol varımız da gelecek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız harika olur. Bir like atarsınız. Bir de Lyon Monaco maçının skorunu yorumlarda belirtirseniz harika olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aynı zamanda bizi ücretsiz Telegram grubundan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.